Bu peki DEM, yani HEDEP, e, değişen ismiyle DEM Partisi. Bunların tavrı sence ne olur Yıldıray?
DEM Partisi. Dem bu demdir.
Gerçekten ne olur? Yani orada şimdi hani mesela hani Erdoğan kayyum atamama sözü verirse onlar da aday çıkartacak gibi böyle hani şeyler konuşuluyor. Ee,
<laughs> Öyle bir görüşme henüz olmadığı söyleniyor. Fakat bir, bir takım temaslar var. Yani Meclis Başkanı onları ziyaret etti. Adalet Bakanı ile görüştüler. Fakat bunlar tabii siyasi görüşmeler değiller.
hı hı.
Ama e, yani böyle düşmanca bakılmadığını gösteren görüşmeler. H D P, DEM Partisi'ne e, artık böyle hani bunlara dokunan yanar, aman kapıların önünden bile geçmeyelim gibi bakılmıyor. Zaten gidip heyette ziyaret etmişti parti biliyorsun, anayasa şeyi için, değişikliği için. O yüzden de hani AK Parti tamam ilişkileri koparmış değil. Hatta dün ilginç bir şey oldu. Onu da izleyelim istersen.
Olur.
E, mecliste e, Tuncer Bakırhan, eş başkan, e, mecliste şu anda bütçe görüşmeleri var. Bütçe görüşmelerinin konuşmasını yaparken Kürtçe bir selamlama yaptı. Sonra da Numan Kurtulmuş da e, işte hani böyle bunun Türkçesini de söylerseniz iyi olur.
Bir bakalım arkadaşlar.
Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi ama böyle bağırarak çağırarak değil, kibarca söyledi bunu. Bir izleyelim onu. Sonra bir de
Ez dixwazim Kurdî zimanê dayika xwe dest pê bikim. Silav ji gelê me re, silav ji hemû temaşevanê me re, silav hevalên me yê zîndana re, silav şopdarên Jin Jiyan Azadî re, silav ji ked, keda demokrasiyê û heqîqatê.
Sayın, Sayın Bakırhan, bu konuştuklarınızın bir de Türkçe açıklamasını istiyoruz meclis olarak.
Evet, onu, evet, evet.
Buyurun, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Burada Türkçe konuşulacak. E, resmi dilimiz Türkçe olduğu için Türkçe konuşulmasını e, bekliyoruz. Sizden de bunun e, arkadaşlarımız adına Türkçesini istiyoruz. Buyurun.
Sayın Başkan, Genel Kurul üyeleri ve bizleri izleyen çok değerli halkımız, sizleri en içten duygularla selamlıyor. Başta cezaevinde rehin tutulan tüm yoldaşlarımız olmak üzere özgürlük ve barış mücadelesi için gece gündüz emeğini ortaya koyan ve direnen herkese en içten selam ve sevgilerimi iletiyorum. Türkçesi buydu Sayın Başkan.
Dünya genelinde ve Orta Doğu özelinde siyaset kendine yeni bir yol
Evet, Türkiye'yi
Devlet Bahçeli'nin tepkisi var. Onu var mı bizde? Devlet Bahçeli'nin.
Bahçeli'nin tepkisi yok.
Devlet Bahçeli işte bunun üzerine meclis e, bu şeyinden sonra ona sordular. O da e, dedi ki e, bu mecliste şey olmaz. Meclis başkanının dedi tavrı A V M, A Y M başkanının tavrını geçmiştir. Yani hani A Y M başkanı eleştiriyor ya. A Y M başkanı önce bir eleştirdi. Yani bu partiyi niye kapatmıyorsunuz manasında. Şimdi videosu olsaydı izlerdik. Sonra da meclis başkanı dedi A Y M başkanına geçmiştir. Böyle şey olmaz dedi. Yani o, o da dedi e, Türkçesini söyler misiniz dedi dedi e, şeye. Böyle şey mi olur diyor.
Müsamaha gösterdi.
Evet yani orada çünkü şey yapmıyor hani. Burası Türkiye, Türkçe konuşacaksınız yapmıyor yani. Kibarca işte bir de bunun Türkçesini sizden isteriz, rica ederiz manasında bir şey yapıyor. Ee, bunda çok bozuldu ve doğrudan Numan Kurtulmuş hedef alan bir açıklama yaptı. Bu da aslında şeyi de gösteriyor. Yani bu H D P'le yakınlaşmanın böyle bir maliyeti var. Devlet Bahçeli'nin sesini yükseltme maliyeti var. Bu da çünkü şöyle bir sonucu var aslında bunun. Şimdi tabii ki burada bir ittifak var. Yani ittifak bozuluyor manasında değil ama sonuçta yerel seçimlerde AK Parti ve M H P'nin karşı karşıya geleceği iller de var. Hep ittifak içinde olmayacaklar. Karşı karşıya gelecek bu iki parti. Geçen seçimde oldu ve bazı AK Parti on bir galiba yerde M H P'ye karşı kaybetti.
Evet.
İlçelerde de benzer şeyler yaşandı. Şimdi eğer seçimde AK Parti bir miktar H D P, DEM Partisi'ne doğru meylederse ve ya da müsamaha gösterirse, ne bileyim İstanbul ve Ankara'daki şey aday göstermeleri için biraz böyle bu tarz açıklamalar olursa M H P buradan AK Parti'ye yüklenebilir ve bu da Anadolu'da özellikle bazı şehirlerde AK Parti'den zaten tepki duyan, ekonomi yüzünden tepki duyan AK Parti seçmenlerinin M H P'ye doğru kaymasına neden olabilir. M H P buradan AK Parti'ye e, zarar ver, vermeye çalışabilir. Çünkü e, P K K şeyini biliyorsun, P K K eşittir H D P, bunu AK Parti ve M H P beraber yaptılar. Yani şimdi ama eğer AK Parti stratejik özellikle İstanbul için aday çıkarsınlar diye eğer hani aman çok üzmeyelim, bize de oy verirler belki, hani böyle çok dövmeyelim tavrına girerse, normal bir tavır aslında bu şu anda yaptığı medeni Numan Kurtulmuş'un yaptığı şey doğru olan, doğru bir tavır.
Evet.
Ee, ama e, bu jest gibi görünecektir. Ve M H P de Devlet Bahçeli'nin dün yaptığı gibi bunları e, kullanacaktır.
Çünkü
Yani bunun en şeyi benim diye, yani en kararlı terör karşıtı benim. Yani AK Parti bile böyle gönlü biraz kayıyor.
evet.
Bu da seçmen de özellikle muhafazakar milliyetçi olan artık. Yani öyle bir kitle var.
Evet.
Bu konularda da aşırı duyarlı hale getirilmiş, tahrik edilmiş çünkü. Her gün tahrik edilmiş bununla ilgili. O seçmende de bir karşılık yaratabilir.
Bunun tabii şimdi e, bu kadar böyle hani A Y M başkanını geçti gibi bir ifade, böyle yani haddi aşan bir ifade kullanmasının Devlet Bahçeli'nin e, Bahçeli'nin görün, görüntü mü şey video video. Bir izleyelim hadi arkadaşlar. Sonra ben şey söyleyeceğim. Bu Numan Kurtulmuş'a takık yani Devlet Bahçeli.
Evet, daha önce de olmuştu.
Daha önce de evet onu anlatacağım.
Sorunuz olabilir mi?
Buyurun.
Ee, Genel kurulda Kürtçe konuşma yapıldı e, HEDEP grubu tarafından.
Evet.
E, bu birkaç kez daha olmuştu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kürtçe yasaklı bir dil.
Evet.
Özellikle mecliste.
iki bin yirmi dört yılının bütçe görüşmelerinin yapıldığı bu anlamlı günde konuşmacılardan bir kısmı Kürtçe cümlelerle kendilerini ifadeye çalıştılar. Tabii bu kürsü dokunulmazlığı sebebiyle bazıları tarafından hoş görülebilir. Ama ben Anayasa Mahkemesi'nin başta başkanı ve değerli üyelerine buradaki konuşmanın ruhundan hareketle Türkiye'ye sahip çıkmalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Kendilerine bu konularda daha dikkatli olmaya ve bunun gittikçe yaygınlaştığı, Anayasa Mahkemesi'nin tavrı sebebiyle de birçok kesimin şımardığı görülüyor.
Hı
Bunlara dikkat etmek lazım.
hı.
Böyle bir ortamda bu konuşma bize göre kabul görmemiştir. Ama onlar suya, keçeyi suya atmışlar. Çıkacağı yeri taşladıkları için zihinlerinde, kursaklarında ne varsa dökmeye çalışıyorlar. Meclis Başkanı'nın Kürtçe sözünü dinledikten sonra bunu Türkçe'ye tercüme edin cümlesi ise Anayasa Mahkemesi Başkanı kadar yanlış bir tutum olmuştur. Böyle şey olamaz.
Hı. Efendim bir de Sayın Özel bugün ilk kez konuştu. Biraz performans düşük olarak değerlendiriliyor.
Kadar demiş. Ben aklımda yanlış kalmış.
Ama tamam o kadar yani bu da bir şey.
Evet evet bayağı şey sert.
Şimdi diyor ki bazıları diyor şeyin kürsünün diyor dokunulmazlığını kullanarak Kendilerini diyor Kürtçe ifade etmeye çalışmışlardır diyor. Bu diyor bazılarının diyor e, hoşuna gidebilir ya da ses çıkarmayabilir diyor. Bazıları dedi işte hani şey, şeyden bahsediyor Numan Kurtulmuş'tan. Ya bir şey söyle, söylemiyor. Ee, ülkeyi bölecek bir şey de söylemiyor. Slogan atmıyor. E, terör öven bir şey söylemiyor. Selam veriyor ya, bir şey yok.
Selam gönderiyor.
Yani bu tedirginlik nedir yani? Yani anladık tamam, resmi dil Türkçe.
Evet, bütün konuşmasını Kürtçe yapmıyor zaten.
Ama ha, evet.
Hazırlamış da zaten Türkçesinde.
Bir, bir şey söylemiyor. Selam veriyor. Slav merhaba diyor. Slav merhaba. Yani öğrenin bunu. Ee, bu ne böyle hani
Slav zindan ediyor. O da cezaevlerindekilere selam gönderiyor falan.
cezaevinde selam. <laughs>
<laughs> Anlaması zor, çok zor değil yani.
Ya acayip Devlet Bahçeli gerçekten e,
Şeyde çok acayip, gazeteci de ayrı bir cengaver.
tabii tabii şey söylüyor, diyor ki yasaklı dil diyor Türkçeyi.
Yasaklı dil Türk Kürtçe. Devlet Bahçeli bile onu demedi.
Aslında belki o soruyu e, evet o soruyu öyle sormasa belki de hani şey yapıyor.
Bravo yani, müthiş bir gazetecilik şeyi bu. Refleksi.
Damarına basıyor daha çok.
Sonraki Özgür Özel sorusu da öyle yalnız. Orada da bir yani acemili bulundu, beğenilmedi konuşması falan diye.
Ama
Gazeteci şey yapıyor yani. Hani uçaktaki gazeteci soruları var ya. Sayın Cumhurbaşkanım işte şöyle şöyle yapıldı, böyle böyle yapıldı, size de böyle böyle dediler, sizin de böyle demeniz bekleniyor.
ama böyle bir gazeteci türü yaptı ya Yıldıray.
<laughs> Her şeyi soruyor, söylüyor. Yani Cumhurbaşkanı da bazen diyor ya, e sen zaten her şeyi söyledin diyor. Yani. <laughs> Gerçekten.
Bunun evet tavan yaptığı şey Ahmet Hakan şeyi var değil bir tane.
Çok var ama bak.
Diyor ki efendim diyor ekonomi bozuk diyor. Gerçi diyor hiç öyle bir şey yok ama diyor. Siz ne buyurursunuz bu konuda filan tarzında. Ya böyle bir gazetecilik mesela hani o uçaktaki soru e, şeylerini, türlerini, klişelerini böyle hani şeylerini, cümlelerini alsan alt alta koysan gerçekten ne Zaytung'a gerek var, ne böyle hani Cem Yılmaz'ın bir şey söylemesine gerek var. Ya abi alem bunlar. Bunlar böyle ibret alem diye e, acayip bir şey. Diyor ki yasaklı dil diyor. Kürtçeyle diyor işte. E, hani bir şey söylemiyor. Bu haysiyetsizler, bu şerefsizler, bu ahlak bilmem ne böyle bir şey yaptılar. Efendim siz ne buyurursunuz filan. Hani bu sözün üzerine Devlet Bahçeli'nin de böyle elinde kazma kürek işte bilmem ne bir kafa göz girmesi lazım. Gene de o gazetecinin bu kışkırtıcı sorusuna rağmen Bahçeli yine de böyle daha makul cevap vermiş. Normal Bahçeli olsa hani daha esip gürler.
Evet. Yasaklı dil Kürtçe diyor.
Tabii. Şimdi bir de tabii burada devlet şeyin Devlet Bahçeli'nin Numan Kurtulmuş'a takıklığı var. iki bin yirmi yılında biliyorsun şey vardı. H D P kapatılsın.
Yine H D P meselesi.
İşte o yüzden H D P kapatılsın, H D P kapatılsın, H D P kapatılsın. Numan Kurtulmuş da şey demişti yani Türkiye'de parti kapatmanın hiç kimseye demokrasiye de bir faydası olmadı, bu ülkede bir faydası olmadı filan diye bir şey yapmıştı. O zaman da e, Numan Kurtulmuş hedef almıştı. E, Gerçi Numan Kurtulmuş da güçlü isim. Bak o kadar hedef aldı. Yani birkaç kez hedef aldı Devlet Bahçeli.
Ya tabii çok güçlü isim ama buna cevap vermeyecektir herhalde.
Erdoğan onun başına almadı mesela.
Mesela normalde
Bir e, şeyin Bülent Arınç'ın başına gelenler onun başına gelmedi.
normal biri söylese cevap verirdi herhalde, değil mi? Yani mesela devlet, Özgür Özel söylese on tane tweet atmıştı.
Gider ya. Evet, acayip bir şey.